Merhaba arkadaşlar, bu videoda size bir bölü yirmi kumpas, yani yüzde beş hassasiyetli kumpas nasıl okunur, bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Evet değerli arkadaşlar, bir bölü yirmilik kumpas, bunun bir bölü onluğu da var, bir bölü elli, elliliği de var. bir bölü ellilik kumpaslar yüzde iki hassasiyetli, bir bölü onluk kumpaslar yüzde on hassasiyetli, bir bölü yirmilik kumpaslarda yüzde beş milimetre hassasiyetli ölçümler yapabiliyoruz. Yani şu her çizgi arası, şu verniyer diyoruz biz şu kısma, oynar çeneye verniyer diyoruz. Burası sabit kısım. Buradaki her çizgi arası bir milimetre. Şunların her birisi bir milimetre. Yani şu virgülden sol tarafını buradan okuyacağız. Virgülden sağ tarafını alt kısmı, verniyer kısmından okuyacağız. Ee, burası yirmi eşit parçaya bölünmüş. Her çizgi arasındaki boşluk yüzde beş milimetre hassas ölçü bize verecek. Bu ne demek? Yani her milimetre arasını biz yirmi eşit parçaya bölmüşüz. Şuradan burası bir milimetre. Biz burayı yirmi eşit parçaya bölmüşüz. Yani buranın büyütülmüş hali gibi düşünün. Biz yani şu çizgilerin her, hepsi şuradaki bir milimetrenin yirmi eşit parçaya bölünmüş halini bize gösteriyor. Evet, bakarsanız şöyle çizgiler her bir e, gelmede bir e, işte yüzde beş sola doğru kayıyor. Bakın şuna, bu yüzde beş kaymış, şu yüzde on kaymış, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş. Bakın şu aradaki fark gitgide açılıyor. Burada en düşük seviyede yüzde beş seviyesinde yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi de açılıyor. En son yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, yüzde doksan, doksan, doksan beş, yüz, tam olarak bir milimetre. Bakın çizgi buradan en son buraya geldi. Yani bir milimetreyi ben ne yaptım? yirmi eşit parçaya bölmüş oldum. Nasıl okuyorum ben şimdi bunu arkadaşlar? Şöyle okuyorum. Efendime söyleyeyim. Bize bir ölçü ayarlasın. Ölçümüzü ayarladık. Şimdi okuyoruz. Bakın otuz üç virgül, birazdan basacağız oraya. otuz üç virgül seksen beş diyor bakın. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç virgül. Ne yaptık? Buradan alttan çakışan çizgiye bakıyorum. Hangisi çakışmış diye. Şöyle seksen, seksen beşinci. Bakın seksen beş. otuz üç virgül seksen beş milimetre. Yani otuz üç milimetreyi okudum buradan. Üst taraftan seksen beşi de alttan okuyorum. otuz üç virgül seksen beş milimetre. Her bir çizgi bize yüzde beş hassasiyet ne yapıyor? Gösteriyor. Bir tane daha okuyalım. Bakalım yüz elli virgül, yüz elli yukarıdan okudum. yüz elli virgül hangisi çakışmış? Yine bakalım şuradan. Ee, çakışanı bulmaya çalışalım.
Büyük bir ihtimal ya altmış beş ya da yetmiş. Evet, altmış beş. yüz elli virgül altmış beş milimetre. Hassasiyetini ne yapıyorum? Buradan okuyorum. Başka bir örnek daha. kırk, kırk dokuz bu. Bu da kırk sekiz. kırk sekiz virgül nerelerde? Sonlarda kırk sekiz virgül doksan olması lazım. Evet. kırk sekiz virgül doksan milimetreyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan okuyoruz. Evet, bir bölü yirmilik kumpasları okunması bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.